Efendim, çok büyük bir acı biliyoruz. Neler söylemek istersiniz? Çok kelime alabilir miyim sizden? Çok
Valla zor bir süreç ama ben burada o kadar güzel dostlar gördüm ki annem adına çok seviniyorum. Çok dua aldı. Çok seveni varmış. Biliyordum ama şu anda o benden daha mutlu, daha huzurlu tabii. Güzel bir yere uğurladık onu. Ne diyeyim arkadaşlar? Ben Allah'a teslim ettim. En büyük duam da rahmetiyle kucaklasın annemi. En çok onu istiyorum. Şimdi ona dua edeceğim.
Son anlarında yanında mıydınız efendim? Son konuşmalarınız.
Antalya'da çekimdeydim ben. Son dakika geldim ama yoğun bakımda vedalaştım. Tabii devam ediyordu. Gözleri falan kapalıydı ama ben hep şuna inanırım. Belki bir şey olur izleyenlere de, onlar bizi duyuyorlar. Yoğun bakımda olsalar bile hala ruh bedende olduğu için konuşun, konuşun. Yani mutlaka konuşun, vazgeçmeyin. Şu anda da daha toprağa gömülene kadar bizimle beraberiz yani.
Beraber. Hep de beraber olduk.
Şu an bir uğurlama bu benim için. Kefenledik, yıkadık. O yüzden güzel bir uğurlama aslında. Uğurluyoruz. Yani şu anda da bu kadar konuştuk.
Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Dua edin anneme.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.